Örneğimizde profil taslağı oluşturup bu taslağı katıya dönüştürmekle ilgili bir çalışma yapalım. Öncelikle boş bir dosya açmak için standart menünün içindeki yeni ikonu üzerine tıklayıp gelen pencereden parça ikonu üzerine çift tıklayalım. Dosyamızı açmış olduk. Sol tarafta unsur ağacı görüntülenmekte. Bu unsur ağacı üzerindeki temel üç düzlemden top plane üzerine tıklayıp çizim ikonunu seçerek taslağımızı açalım. Taslağımızı açmakla beraber yukarıdaki menüde çizim menüsünün aktif hale geldiğini görüyoruz. Buradan çizgi ikonunu seçerek taslağımızı hazırlamaya başlayalım. Orijin üzerinden başlıyorum. Yukarı doğru dik bir çizgi, ardından yatay bir çizgi, eğik bir çizgi, bu eğik çizgiye dik yeni bir çizgi ve yine referansı takip ederek son oluşturduğum çizgiye dik yeni bir çizgi ekliyorum. Ardından orijine geri dönerek buradaki profili kapatıyoruz. Ve daha fazla çizgi çizmek istemediğimiz için sağ tıklayarak seçi işaretleyip bu komuttan çıkıyoruz. Çizdiğimiz çizgilerin üzerinde yeşil kutucuklar oluştu. Bu kutucuklar ilişkilendirme olarak adlandırılıyor. Şu an üzerinde bulunduğumuz ilişkilendirme öğesi çakışıklık anlamına geliyor. Başlangıç çizgilerimiz orijinin tam üzerine çakışık haldedir. Buradaki çizgimiz tam diktir. Yukarıdaki çizgimiz yataydır. Şu an pembeyle belirtilen iki çizgi birbirine diktir ve yine pembeyle belirtilen iki çizgi diktir. Alttaki çizgi ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiştir ve bu çizginin eğik olduğu belirgin. Şimdi bu çizgiyi yatay bir çizgi haline dönüştürmek için üzerine bir kez tıklayalım ve açılan menüden yatay yap seçeneğini işaretleyelim. Yatay yap seçeneğini işaretlediğimizde bu çizginin siyaha dönüşümünü görüyoruz. Siyah olan çizgiler tanımlılık taşıdıklarını belirtir. Mavi çizgiler ise herhangi bir tanımı yoktur. Bu çizgiler çekiştirilerek konumları değiştirilebilir. Ama siyah çizgilerimizi çekiştirerek yerlerini değiştiremeyiz. Şimdi akıllı ölçülendirme komutuna girerek çizgilerimizin boyutlarını belirtelim ve böylece tanımlılıklarını tamamlamış olalım. Tanımlayacağım çizgiyi seçiyorum ve ölçülendirme bilgisini yerleştirmek için bir kez daha tıkladığımda bir diyalog penceresi açılıyor. Bu diyalog penceresine istediğim boyutu yazıyorum.
yirmi beş milimetre yazdıktan sonra enterlıyorum. Böylece çizginin boyutu yirmi beş milimetreye geldi. Buradaki çizginin boyutunu ise paralel bir ölçülendirme oluşturduktan sonra yirmi milimetre olarak giriyorum. Alttaki düz çizginin uzunluğunu otuz iki milimetre giriyorum. Ve iki eğimli çizgi arasındaki açıyı da yüz yirmi beş derece olarak girelim. Yaptığımız her ölçülendirme işleminde siyah çizgilerimizin sayısının arttığını görüyoruz. Çünkü yaptığımız tanımlama işlemleri de artıyor. Şimdi son tanımlamayı yapmak için buradaki çizgiyi de eğimli çizginin son uç noktası arasındaki mesafe bilgisini girerek elli milimetre tanımlama yapıyorum. Ölçülendirmenin konumunu düzenliyorum ve klavyemden F tuşuna tıklayarak yaptığım çizimi daha yakından inceliyorum. Bütün tanımlamalarımız hazır. Çünkü çizgilerimizin hepsini siyah olarak görüyoruz. Herhangi bir tanım eksikliğimiz yok. Şimdi sağ tıklayıp akıllı ölçülendirmeyi tekrar tıklayarak ölçülendirme komutundan çıkalım. Çizgilerimin köşelerine radyüs eklemek istiyorum. Radyüs eklemek için yine çizim menüsüne giderek bu menüden radyüs çiz ikonuna girelim. Radyüs ölçüsünün değerini altı olarak değiştiriyorum. Bir kez boşluğa tıklıyorum. Radyüs oluşturmak için birden fazla yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi radyüs oluşturacağım iki çizgiyi seçmek. Bir tanesi radyüs yerleştireceğim köşeyi direkt işaretlemek. Bir tanesi de SolidWorks iki bin on'la beraber gelen bir özellik. Bir pencere açıyoruz ve bu pencere içinde kalan bütün köşeleri otomatik olarak kendisi radyüs atıyor. Yaptığım bu radyüs işlemlerini onaylamak için bir kez bu yeşil tik ikonuna tıklıyorum. Yine aynı ikonu tıklayarak komutu kapatıyorum. Bu işlemden sonra yeşil noktacıkların artmış olduğunu görüyoruz. Şimdi bu yeşil noktacıkları biraz daha yakından incelemek için mouse'umun tekerleğini hareket ettirerek çizimi yaklaştırıyorum. Az önce sadece yataylık, diklik ve çakışma gibi bilgiler vardı. Oysa şimdi eşitlik simgeleri görüyoruz. Eşitlik simgeleri daima ölçüsel değerleri gösterir. Şu an gösterdiği iki pembe yayın ölçüsünün eşit olduğunu belirtiyor. Ve yine şu an gösterdiği iki pembe yayın ölçüsünün eşit olduğunu görüyoruz. Bu eşitliklerin hepsi üzerinde ölçü verilen buradaki yaya eşittir. Bu yay üzerinde de yine bir eşitlik simgesi vardır. Böylece her yay için ayrı ayrı R altı değeri vermektense bir tane R altı değeri verilip diğerlerinde eşitlik ilişkilendirmesi kurulmuştur.
Diğer ilişkilendirmeleri inceleyelim. Kesişim bilgisini görüyoruz. Üzerine gittiğimizde belirttiği iki pembe çizginin buradaki noktada kesiştiğinin bilgisini veriyor. Bir başka bilgi teğetlik. Yayın her iki ucunda da teğetlik bilgisini görüyoruz. Bu yayla düz çizgi arasında teğet bir geçişle bağlantı yapıldığının bilgisini veriyor. Tekrar F tuşuna basıyorum. Buradaki taslakla ilgili eklemek istediğim herhangi bir özellik kalmadı. Bu nedenle taslak ikonu üzerine bir kez tıklayarak onaylayarak taslağı kapatıyorum. Ardından bu çizim çalışmasını bir katıya dönüştürmek için unsurlar menüsündeki ekstrüzyon ile katı oluşturma yöntemine giriyorum. Buradaki yöntemde derinlik vererek işlem yapıyoruz. İlk önce derinlik yönünü tayin edelim. Yukarı doğru mu yoksa aşağıya doğru mu? Yukarı doğru olması için tekrar buradaki ikonu tıklıyorum. Ve derinlik miktarını altı milimetre olarak düzenliyorum. Komutu onaylayarak işlemimizi tamamlayalım. Mouse'umuzun tekerleğinin üzerine basıp çekiştirerek buradaki üç boyutlu parçamızı inceleyebiliriz.